Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı'nın Ramazan ayı boyunca fakir fukaranın ihtiyaçlarını gidermek için başlattığı kampanyanın benzerinin diğer belediyeler tarafından da uygulanacağını umuyorum. O arada hayırsever iş adamlarının da Ramazan paketleri hazırlattığını biliyorum. Veren eller dert görmesin elbette. Ancak Ramazan'da dağıtılacak gıda paketleri ve hazırlanacak yemek malzemelerinin yerli marketlerden temin edilmesi konusunda gerekli hassasiyetin gösterilmesi, pandemi süreci ve piyasadaki dalgalanmalar nedeniyle mağduriyet yaşayan Samsun esnafına can suyu olacak. Yani yardımsever insanlar ve kurum yöneticileri bir anlamda iki türlü hayır işlemiş sayılırken aynı zamanda da bu para Samsun'da kalacak. O arada bir hatırlatmada da bulunmak istiyorum. Samsun'da gazeteciler, yardım alan insanların fotoğraf ve görüntülerinin yayınlanmaması konusunda Türkiye'ye örnek bir hassasiyet içindeyken, bazı kişi ve kuruluşlardan aksi yönde teklifler geldiği de oldu. Samsunlu gazeteciler, istisnasız olarak yardım alan insanların görüntülerini ya yayınlamadı ya da yüzleri görünmeyecek biçimde haber servisi yaptı. Şimdiden uyarıda bulunmamın nedeni, bu konuda yardımsever kişi ve kurumların da gazetecilerle aynı hassasiyet içinde olmaları isteğidir. İnancımız gereği, sağ elin verdiğini sol el görmeyecektir. Allah, fakir fukarayı düşünenlerin hayır hasenatını kabul etsin.